Akif Beki, Karar Gazetesi. Demirtaş'ı tutarken Öcalan'ı çıkaramazlarmış. Hayır, yapamazlarmış. Öcalan'ı çıkarırken Demirtaş'ı içeride tutamazlarmış. Demli belediyelere kayyum atamaları da bitermiş. Bu mümkün olmazmış gibi konuşanlar var. AK Partili Galip Ensarioğlu bunun en açık söyleyenlerden biri. Aksi tutarsızlık oluşturacağı, akla ve mantığa ters düşeceği için. Sanki Öcalan'ın İmralı'dan eve çıkarılması bir demokratik açılıma vesile olacak, Osman Kavala ile Can Atalay da bundan yararlanacak, özgürlük ve adaleti sağlamaya iktidarı mecbur kalacak, Kürt sorunu içinde yeni bir çözüm süreci başlayacakmış gibi. Demin İmralı heyeti Edirne'deki cezaevinde Demirtaş'ı da ziyarete gidecek, bu da açılımın kapsamına işaret sayılıyor. Hani burada yaşamasa, iktidarı tanımasa, birbirine zıt iki şeyi anda yapabilme kapasitesini bilmeseniz inanacaksınız. Kim diyor, dediğiyle yaptığının birbirini tutması iktidarın çok umurundaydı ve söylemle eylemin akla mantığa aykırı biçimde tutarsız görünmemesi. Öyleyse şimdiye kadar bunu iyi saklamış iktidar. Sesle görüntüsü arasındaki senkron bozukluğunu pek takıyor izlenimi vermedi hiç. Yaptıkları yapacaklarının teminatıysa, icabında Öcalan'ı çıkarır, Demirtaş'tan Kavala'yla Atalay'a diğer herkesi de içeride tutmaya devam ederler. Öcalan'ı bile bırakırken diğerlerine hapiste tutamamak gibi bir zorunluluk hissetmezler. Genel af dahi çıkarabilir, Öcalan'la birlikte herkesi birden salabilirler. Ancak öbür türlüsünün izahı olmaz diye değil, ne istediklerine, neyi gerekli gördüklerine bağlı. Yanılmayı bin kere tercih ederim ama keyfi yönetimden kurallı yönetime geçeceğimiz bir açılımın arifesinde olduğumuzu sanmıyorum. Öcalan'ı mecliste konuşturma teklifinin sahibi Bahçeli, sınırları baştan çizmişti. Ne Kandil ne Edirne, yalnızca Öcalan ve Dem'le yürüyecekti. Ne Kürt sorunu, ne süreç, ne çözüm, ne de açılım. Hiçbiri yoktu ve asla olmayacaktı. Öcalan ön şartsız talimat verecek, Kandil de süreçsiz uyacaktı. Eğer terör örgütü kendini lağvetmezse Dem ya Kandil'in vesayetinden kurtulacak yahut tasfiye olacaktı. Bu sınırlar çözümü, süreci, açılımı Demirtaş'ı kapsıyor gibi gelmedi bana. Galip Ensarioğlu yine de umuyor ki silahlar bırakılmış olur, Öcalan ev hapsine çıkarsa Demirtaş'ın hapiste kalması da düşünülemez, kayyum da kalmaz ortada. Dedim ya, o ihtimallerin düşünülemeyeceği doğru olsun da varsın biz yanlış çıkalım.
Türkiye'nin terör belasından kurtulması, terörün gölgesinin siyaset üstünden kalkması tek başına da büyük bir kazanım. Fakat bunun gerçekçi olup olmadığı, bir çözüm süreci ve demokratik açılımlarla desteklenip desteklenmemesi küçük mesele değil, hafife alınamaz. AK Parti'nin İmralı çekincesi ne? Demin İmralı heyeti her partide genel başkanları ziyaret edip taşın altına ellerini koymalarını istiyor. Hem de süreci tanımlamadan, neye destek istediklerini şartı şurtuyla tam söylemeden. Bu garip, muğlak destek arayışının tek istisnası AK Parti. Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan ve Ahmet Türk üçlüsü AK Parti'den ancak genel başkan yardımcıları ve grup başkan vekilleriyle görüşebildi. Genel başkanla fotoğraf veremediler. Anlayacağınız iktidar partisi adına taşın altına el koyanlar genel başkan yardımcıları oldu. Onların da bağlayıcılığını geçmiş çözüm sürecinden biliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dolmabahçe mutabakatındaki fotoğrafı ve oturma düzenini sonradan onaylamamıştı. Üstelik o fotoğrafta bir AK Parti Grup Başkan Vekili ile bir Başbakan Yardımcısı ve bir İçişleri Bakanı oturuyordu. İktidar partisinin bile çekincesi varsa C H P'nin tereddütü anlaşılabilir. İmralı heyetiyle görüşmede taşın altına hangi düzeyde ellerini koyacaklar? Akşam saatlerinde ancak karar verebildiler. Genel Başkan Özgür Özel heyetle görüşecek. Herhalde AK Parti'nin niye genel başkan düzeyinde taşın altına el koymadığına bakarak tavır belirlediler. Ne anladılarsa.